Camilerde imamlar daha önceleri siyah cübbe giyiyorlardı. Şimdilerde ise açık renk, altın yaldızlarla boydan boya süslenmiş, hatta omuzları, kolları, göğüs kısmında süslü cübbeler görüyoruz. Bunların rütbesel bir anlamı var mı ve dinimize uygun mu? Teşekkür ederim. Camilerde imamların özel elbise giymesi diye bir şey yok. Bu tamamen Türk geleneğidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dışarıda hangi elbiseyle dolaşıyorsa mihraba da onunla geçmiştir, camide ona kılmıştır. Ayakkabısını bile çıkarmamıştır. Ayakkabıyla beraber girmiş, namazını kılmış ve çıkmıştır. Dolayısıyla <clears throat> öyle cebinde takke taşımak, bilmem tesbih taşımak falan böyle bir şey yok. Neyse dışarıda nasıl dolaşıyorsan sünnet olan mihrabı o şekilde geçmektir. Bunlar herhalde bazı kültürlerin etkisiyle oluşmuş şeyler. Şimdi giderek görüntüye vurgu yapılıyor. Ben şahsen bunun çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü oradaki insanların çoğu o kıyafetin etkisinde kalarak hocalara özel bir yer verebilir zihninde ki oluyor. Yani bir ruhanilik anlayışı doğar. Bazı yerlerde doğuyor. Ya bu, bu uygulamanın terk edilmesi gerekir. Mesela Araplarda böyle bir uygulama yok.